Birden fazla Balıkesir iki tane, iki tane bir jandarma, bir orman. Balıkesir geliyor.
Havadan görüntü alan var mı dronlarla falan bir baksana.
Üç geliyor.
Drone göremedim ben ama.
Malumunuz arkadaşlar, sizden de gördüğü gibi arkada Orçam isimli mobilya fabrikasında saat üç buçuk gibi bir yangın çıktı. İlk altı dakika içerisinde ekipler müdahaleye başladı. Şu an itibariyle bütün ekiplerimizi buraya sevk etmiş durumdayız. Şu an itibariyle elliye yakın araçla ve yüze yakın personelle müdahale ediliyor. Ayrıca Orman Bölge Müdürlüğümüzden de bir helikopter, e, Balıkesir'den yine bir helikopter, Jandarma İl Jandarma Komutanlığımızdan da e, bir helikopter, üç helikopterle müdahaleye devam edeceğiz. Ayrıca çevre illerden de kule, köpük dediğimiz uygulamayı da istedik AFAD Başkanlığı üzerinden. Onların da gelmesini bekliyoruz. Yangın büyük ama şuna şükrediyoruz ki bize verilen bilgiler dahilinde içeride herhangi bir insan yok. E, tahliyeler yapılmış, insan tahliyeleri yapılmış. Bir can kaybı olduğunu değerlendirmemekteyiz. Dolayısıyla e, o anlamda da müsterihiz. Yangına müdahale edeceğiz hep birlikte. Allah beterinden korusun. Büyük geçmiş olsun inşallah.
Yaralı var mı belli mi?
İki tane dumandan etkilenen, hastanede tedavi gören ama durumları ağır olmayan hastamız var.
Efendim nedeni belli mi yangının? Çıkış nedeni?
O bilahare itfaiye raporuyla belli olacak. Şu an aşamada fabrika yetkilileri ve sahiplerinin de bir tespiti yok. Daha sonra yangın söndürüldükten sonra itfaiye bu teknik çalışmayı da yürütecek.
Evet. Kaç firmaydı Sayın Valim?
Bura büyük bir fabrika, iç içe geçmiş fabrikalar var.
Evet.
Bir fabrika demek mümkün değil. yüz on dönüm üzerine kurulu bir fabrika. Biz fabrikanın yarı kısmından itibaren müdahale etmeye çalışıyoruz. Diğer kısmı kurtaralım diye. Kurtarabildiğimiz kadar gerekli müdahale yapacağız.
Ambulans çağırsınlar ya. Abi az ambulansın yanına, ambulansın yanına.